Asal Araştırma, Ankara genelinde, 14 ila 18 Temmuz 2023 tarihleri arasında, önceden hazırlanmış soru formatına bağlı olarak, 18 yaş ve üzeri, toplamda 2074 kişiyle yapılan anket sonuçlarını açıkladı. Yüzde artı eksi 2,5 hata payıyla, bilgisayar destekli telefon yöntemiyle gerçekleştirilen ankete göre, kararsızlar, cevap vermeyenler ve oy kullanmayacakların oransal olarak dağıtılması durumunda, seçmenin Ankara Büyükşehir Belediye seçimleri için, partilere göre oy verme eğilimi şöyle olacak. AK Parti %33,7, CHP %32,3, MHP %9,5, İyi Parti %8,1, HDP Yeşil Sol %4,9, Zafer Partisi %2,2, Yeniden Refah Partisi %1,8, Türkiye İşçi Partisi %1, Diğer partiler %6,5.